İki takım arasındaki ilk maçı Alanyaspor'un 3-0 kazandığını söyleyelim. Emre Akbaba gol atmıştı.
Merih Demiral çok iyi oyun.
Hatta Sefa Yılmaz'ın 90. dakikada attığı gol var. Tam emin olamamıştım ama bakınca evet.
Hatta ben bir Trabzonspor maçıyla biz fark ettik. Merih Demiral'ın çok çok iyi stoper oldu.
İyi bir oyuncu oldu.
O yani Fenerbahçe'den nasıl göndermişler falan demiştik izlediğimizde. Yani %100 güzel maç olacak. Artı ben şöyle yanıldım Kerem. Pandemi sürecinde hep şey diyordum işte düşük tempolu 0-0'lı maçlar izleyeceğiz. Tam tersi oldu aslında hani. Dikkat edersek hep şu an ligde geçen hafta oynanan maçlar, keza kupadaki iki maç, iki rövanş gayet bol gol, güzel maçlar ama tabii ne yazık ki sakatlıklar da oluyor.
Ligde iki ekip karşı karşıya gelecek. Kupayla alakalı uzun uzun konuşacağız zaten. Bu mücadeleyi heyecanla bekliyoruz futbol severler olarak. Ama bu hafta ligde de belki de sezonun kaderini yakından ilgilendirecek bir maç oynayacak iki takım. Trabzonspor'un Nwakaeme'den yararlanamayacak olması Bordo Maviller için büyük bir kayıp. Alanyaspor'da çok moralli bir şekilde Başakşehir yenilgisinin ardından Antalyaspor'u devirerek bu maça çıkacak. Ligde iki ekibin arasındaki karşılaşma sence nasıl bir sonuca gebe?
Tabii lig daha çok farklı. Şimdi demin Mehmet'in de söylediği gibi kupaya odaklanmış. Ligde tabii iş değişmiyor. Mesela ligdeki iddiası yukarıya daha yakın olsaydı bilmiyorum bu maç daha da farklı olabilirdi. Ama sonuç itibariyle Erol Hoca'da şöyle bir özellik var. Her maçı kazanmak için ve hırslı, hiçbir maçı işte bitse de eve gitsek tarzında bakmayan bir teknik adam. Çok çalışkan. Birincisi bu çalışkanlığı da gerçek. Bu bir gerçek. Bundesliga terbiyesi olmasından kaynaklanıyor. Almanya altyapısı olmasından kaynaklanıyor. Çünkü o disiplini gördüğün zaman benim aklıma hep Alman disiplini geliyor. Erol Hoca da öyle bir hoca. Maçı hani 3-0'da olsa, 4-0'da olsa veya 3-0 geride de olsa maçın sonlarına doğru sanki maçın birinci dakikasıymış gibi hırslı, oyuncularını motive etmeye çalışan, sağ kenarında yerinde durmayan, oyunu çok iyi okuyan, çok net söylüyoruz. Ve yine çok enteresan, bu ligin en başarılı teknik adamlarından biri olan Okan Hoca'yı yetiştiren Abdullah Avcı'nın yanında yetişmiş bir teknik adam. Okulu çok iyi. Gerçek anlamda iyi bir okuldan gelme. Zaten kendi meziyetleri var. Zaten kendi şeyleri var. Ama Abdullah Avcı'da da şöyle bir özellik var. Hoca scoutluğu var onda da. Hani iyi bildiğini, gördüğünü yanına alıyor. Yetiştirme derken aslında kendine de katkı sağlıyor. Bu anlamda çok başarılı bir hocası olan Alanyaspor o maçta da güzel oynar diye düşünüyorum. Yani Alanyaspor'da bir parantez açmak istiyorum. Demin aklımdaydı, giremedim araya. Mehmet'i kesmek istemedim. Şimdi Alanyaspor hani 5-6 sene önce, 7 sene önce, 8 sene önce çok çok farklı yerdeydi. Şimdi kupayı alabilecek kadar iyi futbol oynayan bir takım.
Başkan Hasan Çavuşoğlu yıllar önce çok net hatırlıyorum. Ben daha o zaman Beşiktaş muhabiri değildim. Yazı işlerinde çalışıyordum. Alanya'ya bir tatile gitmiştik. Hamza Hoca ile karşılaşmıştık orada ve Hamza Hoca ile bir süre sohbet ettik. Hadi gel akşamleyin Alanya'nın idmanına gidelim. Rahmetli Yıldırım Hoca vardı.
Yıldırım Ural.
Hamza Hoca'nın da yardımcı antrenörüydü.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Çok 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 severim.
Çok severim.
Çok güzel bir insandı.
Çok da iyi bir insandı. O zaman Alanya'nın hocası da oydu. Yıldırım Hoca ile oturup sohbet ettik. Hasan Başkan da futbol şubesi sorumlusuydu o zaman. Çok eskilerden, bakın çok eskilerden, çok çok alt liglerden Alanyaspor'un hep içinde oldu. O takımı oralarda aldı, buralara kadar getirdi. Bugün final oynuyor. Yani Avrupa'ya gitmeyi hak ediyor her sene oynadığı futbolla. İyi hoca yetiştiren bir camia haline geldi. İyi futbolcu yetiştiren bir camia haline geldi. İşte bakınız Wagner Love, işte bakınız Emre. Şimdi Efecan transfer listesinde olsa kim hayır der? Yarın bugün lig bittikten sonra bir tane takım Cisse'yi transfer etse büyüklerden kim bir şey diyebilir ki?
Evet.
Keza stoperleri.
Stoperleri de iyi.
Bakasetas.
Bakasetas,
Ya
Çok iyi oyuncu.
stoperleri
Galatasaray yedek sağ bek Şener'i aldı Serdar abi. Alanya'nın devre arası aldı. Sağ bek gurbetçi Murat gayet iyi oyuncu. Hani alternatif yaparsın.
Evet.
Onun scoutları da bu anlamda iyi çalışıyor. Transferde de çoğalamıyorlar.
ve bunları çok iyi sentezleyen bir hoca var başlarında.
Yani Erol Hoca da farkını ortaya koydu. O kesin.
Malatya'da da öyleydi hoca zaten.
Evet.
Malatya'da hiçbir zaman transferlerle ön plana çıkan bir takım değildi. Güzel birliktelik, güzel sonuç verdi.
Ve kendi tarzını geliştiren bir teknik adam.
Yani bizler hep büyük takımlarda Trabzonspor'a örnek gösteriyoruz işte Galatasaray'a, Fenerbahçe'ye, Beşiktaş'a. Alanya'da bence her ortalama Anadolu takımına örnek olmalı.
Ve bugün karşısında da zayıf bir ekip yoktu.
İki örnek takım aslında.
Bugün karşısındaki takım işte birkaç gün önce Beşiktaş'ı yendiler.
Evet.
Ve
Aynı 11 ile çıktı.
Evet.
iyi bir hoca var başlarında. Yani Tamer Tuna gibi bir hoca var. O da çok iyi bir hoca. Yendiler. Sonuçta skor aldatmasın. Bu Tamer Hoca'nın genelde takımları yenildiği zaman farklı da yenilebilir. Çünkü kapanma yerine kazanmaya çalışan, yenilirken de bile kazanan bir teknik adam. Bunu Göztepe'de biz gördük ilk senesinde. Hep söylerdi yani yenilirken bile kazanmak isterim. Çünkü o üçüncü bölge oyununun sürekli takımına, oyuncularını aşılamaya çalışan bir teknik adam. Futbol bilgisi yani Sergen Hoca'nın yanında yetişti ama aslında Sergen Hoca ile o ilk dönemlerde birlikte görev yapan bir teknik adamdı. Yani yetişme değil. O Sergen Hoca yetiştirdi, Sergen Hoca da onu yetiştirdi. İkisi birbirine çok şey kattılar.
Trabzonspor ve Alanyaspor arasında ligde oynanacak maçla alakalı senin beklentin ne?
Biraz orada Başakşehir'in Ankaragücü'yle oynadığı maç da önemli Kerem.
Ankaragücü ben zorluk çıkarabilir diye düşünüyorum.
Onun ben de aynısını düşünüyorum yani bir puan kaybı ihtimali görüyorum Başakşehir açısından.
Trabzonspor eksikler diyoruz. Saso yokken de gayet işi götürdüler.
Evet.
Nwakaeme yokken de götürebilirler. Çünkü burada hani kim yokken herkes birbirinin boşluğunu doldurdu aslında. Sezonunda Ekuban biliyorsun müthiş başlamıştı. O arada Sörloth çok piyasada yoktu. Sonra Ekuban sakatlandı. Hep Sörloth'u konuşmaya başladık. Sosa bir döneme damgasını vurdu. Hani Trabzonspor'da birçok oyuncu artı yani istenileni veremeyen Ndiaye'yi gördün. Son dakikada Gustavo'dan o topu herkes alamaz. Üçüncü golü hazırladı.
Evet.
Üstüne Novak gibi anormal bir skor katkısı yapan bek oyuncum var. Ki ben bence Mariano'dan sonra ligin en iyi sağ beki diyorum Pereira'ya. İyi bir sağ bek. Kalecisini zaten söylemeye gerek yok. Hani ben artık Trabzonspor için hep takılır takılır diyordum. Artık demiyorum, hani gidişat Trabzon bence götürecek gibi lig.
Çok istekliler. Yani iki kupayı da gerçekten çok istediğini hissettiriyor Trabzonspor oyuncular.
İstekliler. Yani şöyle nasıl diyeyim hani Ünal Hoca, yani ben Trabzon'u biraz Beşiktaş'a da benzetiyorum. Şenol Hoca, Samet Aybaba'nın o işte hazırladığı, Bilic'le bir seviyeye gelen, Arsenal'le Tottenham'a kafa tutan deplasmanda.
Evet.
Yani Bilic'le de o takım evet derbileri kaybetti ama Avrupa'da çok güzel Liverpool eledi. Öyle hatırlayalım.
Evet.
Şenol Hoca'yla zirve yaptı. Trabzon'da da benzer bir süreç oluyor aslında. Yani Ünal Hoca bir şeylerin temelini attı. Hüseyin Hoca da bozmuyor. Yani Hamza Hocalı Galatasaray gibi düşün. Arada gelmişti Hamza Hoca. Bir kafalarda soru işareti vardı ama hem kadro kalitesi Beşiktaş'la Fenerbahçe'nin gerisinde olmasına rağmen 4. yıldızı 3 kupalı.
Hamza Hamzaoğlu geldiğinde Galatasaray korkunç bir görüntü sergiliyordu ve ben hatırlıyorum o dönemi. Kimsenin şampiyonlukla alakalı hiçbir beklentisi yok.
Tabii.
Ben dahil.
Şimdi Ünal Hoca sonrası Hüseyin Çimşir'den de kimse bu performansı beklemiyordu.
Hiç öyle bir ihtimal vermiyorum.
Benim beğendiğim teknik direktörlerden biridir Mustafa Reşit Akçay. Onun talebesi. Bozmadı. Artı
Evet, onun yanında bayağı süre kaldı.
puan kaybetti maçları hatırlıyorum Serdar abi.
Evet.
Antep'te son dakikada gol Abdülkadir'e olsa kazandı. Her şeye rağmen Beşiktaş'ın bu sezon en iyi futbol oynadığı maçta 2-2 kaldın. Önemli puan kazandın. Bir puan kaybı da Başakşehir'le 1-1 o maçta git gel hani Trabzonspor daha yakındı bence galibiyeti illa bir taraf hani kazanacak olsa hani en azından sürprize hiç izin vermedi diğer maçlar
Oynadı futbolda.
Ya bu puan kayıplarının hepsi zaten kağıt üstünde olabilecek puan kayıpları.
artı. Çok iyi toparladı Trabzon.
Evet.
Artı hani kadrosu güzel kadro. Yani işte Abdülkadir Parmak sanki Ünal Hoca'nın son dönemlerinde bu kadar efektif değil.
Biraz daha geri plandaydı.
Geri planda tekrar onu kazandı öyle söyleyebiliriz Hüseyin Hoca'yla.
Evet.
Oyun içi değişiklikleri tartışılır ama işte Nwakaeme'yi Göztepe maçında çıkarmasının doğru karar olduğunu gördük. Oyuncu sakatlandı Fenerbahçe maçında. Ki bunlara alışmamız gerek. Hani Haziran ayında
Biraz o veriler de önemli. Sakatlanma riski taşıyan Oyuncuların o verileri onların önüne geliyor.
Evet.
Ya
Bazen oyuncu değişikliği olduğu zaman eleştiriyorlar ya, aslında sakatlanma riski vardır belki, yorgunluğu vardır.
dünyanın bir numarasıdır performansı, yani kas gücü, atletik. Cristiano Ronaldo 2016 finalde 10. dakikada ağlayarak çıktı. Yani Haziran, Temmuz aylarını dünyanın en iyisi olsanız da kaldırmıyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Bu gerçek yani. Üstüne bir de 3 aylık bir ara diyelim hani idmanlar. Ama kadro geniş yani herkes gelen gideni aratmıyor, öyle söyleyelim hani Trabzon'da. Ben o yüzden pazartesi Trabzon kazanır diyorum ama tabii bir Başakşehir Ankaragücü maçında sonucunu görmek gerek Kerem.
Ankaragücü'nün de hep hani hücum hatlarından bahsediyoruz. Orada da Gerson var, Orgill var.
Rodriguez çok iyi.
Benim favorim Lobzanize, Gürcü oyuncunun daha çok kıymetinin anlaşılmadığını düşünüyorum.
Ben Rodriguez'çiyim.
Bakalım ilerleyen haftalarda o da sakatlıktan döndü, evet.
Sedat Ağçay var. Hep Emre Belözoğlu'nu konuşuyoruz. Sedat Ağçay var. O da çok muazzam işler yapıyor hala.
Evet.
38-39 yaşında.
Evet, evet.
Tabii tabii.
Bayağı bir yaş var.
Yaş var. Çok iyi oynuyor gayet Ankaragücü. İkinci yarıda ama puan olarak hala sıkıntılı Kerem. Bu da var.
Evet.
Hürriyet gibi. Hürriyet'i biliyorsun
Hürriyet
Yıllarca Alex'i bezdirmişti ayakta.
yıllarca. <laughs> Futbolu bırakmaya direnen oyuncular. Helal olsun.
Evet.
Son Antep maçın özetini izledim ben. Çok kaçırdı o maç Ankaragücü.
Evet.
Bayağı yani galibiyeti kaçırmışlar.
Yok, Ankaragücü çok net galibiyet hak etti o maçta.
Ya hakikaten şaşırdım.
Yani Gaziantep pek fazla bir şey ortaya koyamadı. Bakalım Galatasaray deplasmanında ne yapacaklar?
Ama bir anlamda da Ankaragücü'ne bravo. 2'dir ara transfer dönemi muazzam geçiyor Kerem.
Evet. Yani ilk ara transfer döneminde ligde kalmayı başardı başkent ekibi.
Geçen sene sil başlı.
Bu sefer başarabilecekler mi? Onu da göreceğiz. Sevgili seyirciler, kupayla alakalı hafta boyunca konuşacağız. Ziraat Türkiye Kupası finalinde Trabzonspor ve Aytemiz Alanyaspor kozlarını paylaşacak. İki takıma da şimdiden başarılar dileyelim ki bu hafta da yine ligde mücadele edeceklerini belirtelim. Bugünün flash konularından bir diğeriyle devam edelim istiyorum. Fenerbahçe'de Max Kruse ile yollar ayrıldı. Daha doğrusu Kruse Fenerbahçe ile kendi yolunu ayırdı.